Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Her zaman olduğu gibi sizleri çok seviyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için, kanalıma geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar böyle bayağı bir yoğun, yoğunum. Böyle misafirlerim var. Annem, kız kardeşim, gelinimiz, kız, kızım, kızımın arkadaşı misafirlerim var. Böyle torunum falan böyle arkadaşlar. Ee, öyle batırık yapacağız biraz sonra. Ee, Öyle. Ee, poğaça yaptım. Peynirli poğaça yaptım. Ee, kabartma tozuyla mayalı değil. Ee, limonlu e, sütlü irmik tatlısı yaptım. Çok güzel oldu. Üzerine limon soslu. Böyle pudingli çok güzel oldu. Biraz sonra onu da gösteririm size. Ee, şimdi kızım illa diyor, e, kızım hediye getirmiş bana, illa ne çek diyor, göster. Bakalım arkadaşlarına. Şimdi biraz sonra çekeyim size. Öyle arkadaşlar. Sizlerin günleriniz nasıl geçiyor? İnşallah güzel geçiyordur. Bizim buralarda bayağı bir sıcak, sıcaklarla mücadele ediyoruz. Öyle. Şimdi gideyim. Bakalım çekeyim kızım ne almış bana. Beraber görelim. Evet arkadaşlar, şimdi misafirlerim hep bana bakıyor. Hediyesini açıyor diye. <laughs> Hepsi de sustu.
Ay ay ay, içinde bir şey daha var. Küçücük. Ay çok güzel.
Evet. Bebeğim ne gerek vardı?
Mumları da var süs.
Tatlım.
Hı hı.
Şey, orta sehpa için.
Süper arkadaşlar bakın. Ne gerek vardı tatlım?
E bu niye oluyor?
Orta sehpa için süs tepsisi.
Gerçi bu aynadan
Evet,
Süs tepsisi.
sizi, sizi göstereceğim aynadan.
bunlara takım olur işte, mumluklara. Mumluklara takım olur.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar bakın.
Evet, harika. Teşekkürler. Anneciğine, biricik
Süper.
Ya
anneciğine hediye almış.
Hiç gerek yoktu bebeğim böyle.
bayağıdır bir şeyler almıyorum.
Ver onu ben tutayım.
Mumu da var.
Tatlı kuşum, şuraya koyalım.
Üzerine mum
Allah'ım. Aa.
mum koyacaksın.
Ay çok güzel.
Mum siyahı da var onun.
Anası Ayşe'ler öğreteyim.
Harika.
Siyah da var.
Aa, çok güzel.
Takım üzerine koyup sunum yapacaksın.
Ay, ay, ay.
Ben de acayip mum severim. Arkadaşlar çok severim. Ay yüzümüzden ter akıyor, kusura bakmayın canlarım. Şekerlerim. Çok güzelmiş. Harika. Buna bakalım. Bir tane daha mı tepsi?
O e, kahve fincanı servis için.
Aa. Hmm. Çok güzel.
Allah Allah, Allah Allah.
Arkadaşlar.
Harika sunumlar yapacağız.
Allah.
Harika. Teşekkür ediyorum çok çok. Gerek yoktu.
Allah.
Güle güle kullan.
Anasını sevindirdi. Allah da seni sevindirdi.
Oo.
Bayağıdır fincan almıyordum.
<laughs>
Fincan
Çok güzel.
Şeyleri çok şık bir takım.
Canlarım, harika.
Güzel.
Şekerlerim, süper. Çok şık.
Ee,
Öf, öf, ay çok pahalıdır onlar. Kaç aldın Nurcan
biraz.
Annem de konuşuyor, çok pahalıdır diyor.
kız?
<laughs> Çok güzel.
Şimdi,
Ah, ama
Harika. <laughs> Bir şey olmaz, konuş konuş. Ne olacak?
evet.
Çok güzel.
Çok güzel. Allah Allah da seni sevindirsin.
Gerçekten bayıldım.
Anne, anam, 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 anam.
Efsane.
şimdi modaymış.
Teşekkür ediyorum. Allah kesene çok bereket versin inşallah.
Allah çok güzel, çok güzel.
Güle güle kullan.
Altı kişilik. Çok teşekkür ederim.
Şimdi tepsiye koy, öyle göster istersen.
Aha,
He,
Şeyi.
şöyle.
tepsiye koy, te- sırala.
Tepsiye.
Çok güzel. Şöyle çevireyim kamerayı. Teşekkür ederim şekerim. Kesene bereket. Evet arkadaşlar.
Hediye etti ona tabağı. Hani sonra Selçuk'a gönderdim ya.
Evet arkadaşlar, batırığımızı yaptık bakın.
O anneannene deyivermedi.
Şöyle e, sulandırdık. Burada köfteleri var. Şöyle salatalığımız var. Haşlanmış e, karalahanamız var.
Turşumuz var.
Turşumuz var. Burada kardeşim turşu doğruyor. Böyle arkadaşlar. Meşhur Silifke'nin batırığını yaptık. E, kalabalığız bayağı. O yüzden güzel, çok tatlı olacak. Kalabalıkta çok güzel oluyor bu arkadaşlar. Böyle şimdi içerisine biraz daha salatalık döküyoruz. Şöyle kaşıkla döksek olur ama ben şöyle dökeyim <laughs> kolaydan. Evet arkadaşlar.
Tamam.
İyi.
Sana küçükten mi vereyim?
Rahatça gidebiliriz yaylaya.
Şundan yeter.
Ha küçük olsun, küçük olsun.
Tamam. Hani çünkü sen de Ne raporu oluyor?
He? Ee, şey sağlık raporu istediler iş yerinden.
Öyle mi?
Büşra'ya. He.
Evet.
İşte beş ay önce yaptı ama işte gene de işte istiyorlar.
Evet arkadaşlar, misafirlerimi uğurladım. Ee, şöyle bulaşıklarımı bir makine şimdi yıkanıyor. Önceden de vardı içinde makinenin. Şimdi bunları daha sonra tekrar toparlayacağım. Nescafe içtik. Meyve falan yedik böyle. Ee, şimdi sizi e, arkadaşlar bir e, sunum çekeyim dedim böyle. Kızımın aldığı fincanlarla hiç beklemiyordum hediyesini. Sağ olsun, teşekkür ediyorum kendisine. Çok beğendim. Hafif bir fincanın kenarında e, hani çatlaklık şeylik vardı hani bir. Hemen gittiler değiştirdiler böyle. Ee, öyle çok beğendim. Şimdi kahve yapıyorum. Kahvemiz pişiyor. Öyle gelen misafirlerim de çok yakın akrabalarım. Şöyle sizlerle bir bakır cezvede kahve de çok güzel olur. Çok severim kahve arkadaşlar. Böyle kokusuna falan bayılırım. Ee, böyle hep mutfakta koksa çok güzel olur gerçekten. Bazen açarım böyle buzdolabının içerisine falan koyarım hani kokusu güzel olsun diye. Ee, öyle şimdi bir güzel fincanlarımızda sunum yapayım dedim. Şöyle yaklaştıralım biraz daha. Gold çok severim arkadaşlar. Ee, bal rengi çok severim. Böyle hani e, o tür renkleri çok severim böyle e, işte bardaklarda, fincanlarda, sunum kaplarında cam olan eşyalarda çok seviyorum. Şöyle fincanlarımızı şuraya alalım. Nescafe içtik misafirlerimizle birlikte. İşte biraz önce de söylediğim gibi meyve falan. Öyle arkadaşlar gittiler. Türk kahvesi de falan, Türk kahvesi de içmiştik. Onu da hani çekemedim sizler için ama e, elimden geldiği kadarıyla şöyle Kaynadı. Şöyle yapalım. Şöyle sularımızı da yanına. Evet arkadaşlar, hemen şimdi burada eşimle birlikte kahvemizi içeceğiz. Şöyle dekoratif tepsi orta sehpa için almış. Çok beğendim. Kendisine tekrar teşe- tekrar teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, e, videolarımı izlediğiniz için, kanalıma geldiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, abone olup takip ederseniz, beğeni bırakırsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. E, kendinize iyi bakın, her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun diyorum. E, hoşça kalın. Şimdi dışarıda bir de güzel bir manzara var. Onu da size çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.